Baba ne oldu?
Hey gidi hey. Biz zamanında babamızın yanında el pençe divan dururduk. Şimdiki bebeler ayak ayak üstüne oturuyor.
Ya baba ne alakası var la? Alt taraf bacak bacak üstüne atmışım yani. Ne saygısızlığımı gördün ki? <laughs> Allah Allah.
Bak bak konuşmalara bak. Biz babamızın karşısında cevap bile veremiyorduk.
Niye baba? Diliniz mi yoktu? Konuşsaydınız ya. <laughs> Allah Allah. Aa anne, gömleğimi ütüledin mi?
Ütüyü ne yapacağım? Bizim zamanımızda ütü mü vardı?
<laughs> Ya baba sana kalsa var ya, sizin zamanınızda televizyon da yoktu. E ama televizyon izliyorsun. E o zaman televizyon da izleme Allah Allah ya. Her şey bizim zamanımızda bu vardı bu yoktu. E o zaman televizyon da izleme baba. Allah Allah ya.
Dillere bak dillere. Babaya saygı da kalmamış.
Canım anam, ben kartla marketten et alacağım da akşama et sote yapalım, tamam mı anacığım?
Ancak kartla et almayı bilirsiniz. Bizim zamanımızda kart mı vardı? Ah oğlum ah.
Ya baba ne yapayım, elimde mızrak götümde yaprak avlanmaya mı çıkayım baba ya? Tabii ki kartla alacağım. Allah Allah, vallahi delireceğim ya.
Seni müjdeleyen doktorun ta... Neyse elini öpeyim.
Tamam kanka, sen bana konum at, ben gelirim hemen. Tamam bana konum at.
Hey gidi hey. Bizim zamanımızda konum mu vardı, telefon mu vardı?
Ya baba zamanında telefon yoktu diye biz telefonda konuşmayalım mı? Haberleşmeyelim mi? Yani ne bileyim dumanla mı haberleşelim? Veya birbirimize güvercin mi gönderelim? Ya baba git bak işine ya. Bekle kanki, geliyorum ben. Bekle.
Kanki ne ya? Biz zamanında arkadaşlara kardeş derdik ya. Bak oğlum, seni Muhittin amcanın kızıyla nişanlandırdık.
Ne yaptınız, ne yaptınız? Beni benden habersiz hiç tanımadığım birisiyle nişanlandınız öyle mi? Allah razı olsun ya. Vallahi Allah razı olsun. E evlenince söyleseydiniz ya.
Evlenince görürsün, bir şey olmaz.
Baba istemem. Ben kızı tanımıyorum, tamam mı?
Oğlum, ben de ananı tanımıyordum. Seni yaparken tanıştık. Bizim zamanımız da öyleydi oğlum.